Hepinize merhabalar. Ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Warframe eğitici ve öğretici videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve size göstereceğim silah ise Ferrox olacaktır. Ferrox ne mi? Elimde görmüş olduğunuz ya, korpus asası, korpus silahı, korpus ışın silahı. Nasıl seslenmek isterseniz açıkçası ben bile bilmiyorum. <laughs> Ve kısaca söylemem gerekirse Ferrox sizin hem statsal anlamda güçlü bir silahınız, hem de direkt primer görevi gören bir silah kendisi. Ve karşı tarafı direkt ortaya toplayıp direkt, yani yakın dövüşünüzle, ya yakın dövüş silahlarınızla direkt karşı tarafı yok edebileceğiniz bir silah kendisi. Peki hasar konusu? Gelin beraber bakalım. Şimdi göstereceğim iki tane boyut var. İki tane boyutta eğer size gösterdiğim kartlar yoksa gidip kasabilirsiniz. Veyahut onların düşük versiyonlarını kullanabilirsiniz. Düşük versiyonlarını zaten size söyleyeceğim isim olarak. Başlayalım. İlk başta bizim raw damage, yani direkt hasar üzerine odaklanmış olan build'imize bir göz atalım. Split Chamber ve Serration sizin hasar kartlarınız. Vital Sense ve Point Strike sizin kritik şans ve kritik hasar kartlarınız. Speed Trigger sizin atış hızı kartınız. Bu Speed Trigger yerine Shred ya da Primed Shred versiyonlarını kullanabilirsiniz. Ben de kapasite olmadığı için ve üşengeç olduğum için baya baya kurmadım tekrardan başka bir forma. Çünkü yani <laughs> Infected Clip sizin toksininiz, Stormbringer sizin elektrik ve Hellfire sizin ateş kartlarınız. Ateşi bırakmanız, yani tek başına bırakmanız daha iyi olacaktır. Çünkü ateş ekstradan size fazladan damage sunacak. Karşı tarafa stunlamanıza, karşı tarafa sürekli hasar vermenize sebep olacaktır. Paslanma ise klasik Fret armorlarına direkt tek atmak için olan bir elementtir kendisi. Ve daha da fazla uzatmadan başlayalım. Hemen karşı taraftakileri siliyorum. Birazcık test ettiğim için kendisini. O yüzden böyle bir dağınık bu taraf. <laughs> Ve başlayalım. Eğer şansıma ateş vurabilirsem ve sonraki vuruşu vurmazsam eğer birazcık sevineceğim çünkü bayağı bir 8000 8000 vurup vurup duruyorum da. Heh. Bu şekilde işte stun yiyecekler ve ekstradan 1000 1000 1000 damage girecek. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel bir silah kendisi. Böyle bir asa silah kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Fakat benim go-to silahım değil, yani direkt kendisine ulaşacağım bir silah değil. Bunu bulana kadar. Herkesi etrafa topluyorum. Herkese ateş ve paslanmayı verdikten sonrasında yakın dövüşümde direkt işi bitiriyorum.
Fark ettiyseniz sürekli bir ateş, bir toksin falan yiyorlar orada. Hı. Ferrox bir primer anlamında çok güçlü bir silah. <laughs> Ama hasar olarak yani beğenirseniz şu hasarı kullanabilirsiniz. Ha, ben kullanır mıyım? Ne sanmam. Mesela kafasına fırlat bunu. Sonra Glaive Prime'la tük. Hadi bay bay. Yani kendisi böyle bir silah. Hemen bakalım, devam edelim. Şimdi de asıl düşük seviyemsi ama yine de hasar vuran bir build'e geçelim. A dizilimi tabii ki de. Split Chamber sizin çoklu atış karşısınız, fark ettiyseniz Serration yok. Hayır, kapasite olmadığı için değil. Çünkü bu build farklı bir build. Hunter Munition sizin kritik hasarlarda kesme şansı verir. Vital Sense ve Point Strike sizin kritik şans ve kritik hasar kartlarınız. Rhyme Rounds ve Malignant Force sizin statü şansı ve buz ve toksin kartlarınız. Vigilant Armament sizin çoklu atış. Tekrardan Split Chamber'ı güçlendiren bir kart. Vigilant Armament yerine normal gidip Serration'da koyabilirsiniz. Vile Acceleration'da sizin atış hızınızı yükseltip sizin hasarınızı düşüren bir kart. Normalde bunun yerine Primed Shred kullanabilirsiniz tekrardan. Ve tekrardan karşı tarafa spawn yaparak başlayalım. Yani görmüş olduğunuz gibi kendisi 140 levelleri çok güzel bir şekilde hasar veren bir silah. Ölür müsün? Teşekkür ederim. Dediğim gibi Primed Shred almanız daha mantıklı olacak çünkü arka taraftakilere de vurmanız gerekiyor. Ha, patlama hasarı büyük mü? Evet, büyük bayağı. Yani arkadakine şuna odaklanmadım bile. Bayağı vurdum yani. Peki şöyle vurursam ne olur? Hep beraber bakıyoruz. Bakın, Primed Shred'im olmadığı için diğer arkadaşlara da vuramadım. Hani en fazla kendinizi bayağı bir hizalayıp o şekilde vurmanız gerekiyor. Ferrox ile beraber. Ha yok, ben Primer olarak kullanmak istiyorum diyorsanız da Primer olarak en güçlü build bu. Karşı tarafa sürekli elektrik verip kendilerini stunlıyor ve yani bu şekilde de hasar verebilirsiniz. Mesela görmüş olduğunuz gibi. Önceki build mi bu build mi derseniz ben bu build'i tercih ederim. Yani şansıma daha çok güveniyorum bugünlerde oyunda. Öyle diyeyim. Veyahut Primer olarak kullanabilirsiniz bu şekilde. Primer dediğim özellik de peki karşı tarafa sürekli statü şansı vereceğiniz için sizin yakın dövüşleriniz ya da ikincil tabancanıza güveniyorsanız ikincil tabancanızın hasarını artırır. Sonraki vuracağı atışlarını yani.
Kullanmak istiyor musunuz? Ya şu an şu saatten sonra kullanmak ister misiniz? Bilemem. Size kalmış. Füzyonlayın. Yani kartlarınızı füzyonlayın. Orokinlerinizi basın. Formalarınızı basın ve benim gösterdiğim build'i daha da yükseltip YouTube'a koyun ve yani şaheser yaratın kendi başınıza. Fakat Ferrox'un yani tek sıkıntısı primer özelliği normal hasarından daha güçlü olması. Maalesef. Ha, bunu güçlendirecek yoldaşlarınız var mı? Tabii ki de. Hemen seçiyorum. Deathcube Prime'ı alıyorsunuz. Direkt Death Machine Rifle Prime'a da tekrardan Vigilante kartları koyduğunuzda bunlar ekstradan ne veriyor size? Kritik vuruş şansı veriyor. Karakter olarak da kullanmanız gereken karakterlerden bir tanesi karşı tarafı sürekli zırhını kıracak karakterlerden bir tanesi olan Caliban. Caliban'ın dışarısında tekrardan Ash Prime önerebilirim. Yani Ash diyorum ya Ash Prime diyorum, siz Ash olarak anlayın. Ben sadece buradaki isimleri <laughs> okuyorum anlayacağınız. Karşı tarafın zırhını azaltacak, karşı tarafın armorunu azaltacak karakterler alarak daha da güçlendirebilirsiniz. Veyahut direkt ben hasar artı hasar gideceğim diyorsanız bir Ash Prime tam size göre. Ve gelin hep beraber bakalım. Bu benim doğru build'im bu arada. Bir dakika. <laughs> Geliştir diyelim. Hayır, tabii ki de değil. Arcane Acceleration yerine Arcane... Bir dakika, Arcane Fury dedim yanlışlıkla. Arcane Acceleration'da size tekrardan birinci silahlarda atış hızı verir. Bu da Ferrox'un atış hızını yükseltir. Tekrardan bu şekilde görmüş olduğunuz bu build'le de beraber Eclipse'siniz ve tekrardan Hall of Mirrors'unuz, yani birinci skillinizle beraber Ferrox'u güçlendirebilirsiniz. Direkt size örnek olarak göstereyim. Eclipse'e basıyoruz. Ve tabii şansıma patlarsa artık. Sonra tekrardan hop. Ve karşı tarafın yok olmasını izleyin. Ne kadar şu an tam ters buff kısmında olsam da tam şurada bir yerde olmam gerekiyordu. Mesela hop küt. Çok fazla statüsü var. Tak, Glaive Prime'la işi bitirin. Ya da yani build'ini gösterdim. Glaive Prime'la işini bitirin. Ya da istediğiniz bir silaha direkt geçebilirsiniz. Önereceğim karakterler bu kadar. <clears throat> Silah güçlendiren daha doğrusu. Deathcube Prime'ınızı alın. Rifle Prime'ınızı direkt Vigilante Supplies, Vigilante Armaments kartlarını yerleştirin. Pardon, Vigilante Armaments değil, Vigilante Fervor gibi kartları yerleştirin. Bütün Vigilante kartlarını koyun. Ve Ferrox'a da sadece karakteri güçlendirecek bir, yani silah güçlendirecek bir karakter verin ve Ferrox'un şaheserliğini izleyin. İsterseniz Primer özelliğini kullanın, isterseniz tek atma özelliğini. Tamamıyla size kalmış. Ha, asıl kritik hasarı ne peki? Tam olarak şansa dayalı değil de bu kritik hasarı ne peki? Hemen beraber bakalım. Tekrardan Eclipse'imizi açıyoruz.
Yani şu gördüğünüz hasar bayağı normal bir hasar. Ferrox bundan daha iyi bir iş çıkarabilir. Eğer düzgün bir şekilde modlanırsa tabii ki de. Benim modlamamdan daha iyi modlamalar çıkarabilirsiniz. Ben size sadece burada örnek veriyorum. Şu görmüş olduğunuz şeyler örnek zaten. Sonra tekrardan hop. Herkesi beraberinde birleştiriyorum. Yakın dövüş silahımla, Glaive Prime'la yok ediyorum. Tamamıyla size kalmış nasıl oynamanız gerektiği. Steel oynayacaksanız genellikle Mirage, Ash, işte Caliban gibi karakterler oynayabilirsiniz veyahut Rhino gibi gibi. Tamamıyla oynanışı size kalmış. Ferrox güzel bir silah. Almanızı tavsiye eder miyim? Tabii ki de. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Revanchist out.